Arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyoruz. <laughs> Şöyle. Karakterlerim bunlar. Shelly, Nita, Brock, El Primo, Barley, Poco, Jessie, Penny, Jackie, Emz. Ben Barley ile oynayacağım. Arkadaşlar, bu arada kötü oynuyorum. Yorumları da bakmak istemiyorum. Çünkü herkesin ne yazacağını çok iyi biliyorum. Dur, gel sen. Gel sen arkadaşım. Dur burada gel. <laughs> Tekrar oyna bakalım. Ne yapıyor? Ben bu arada ilk defa <laughs> tekrar oynaya bastım. Garip. Oha, direkt kutuya girişiyor adam. Adam direkt kutuya girişiyor ve başka bir. Oğlum, bu kadar adam mı olur? Sen çalıya nasıl giriyorsun öyle? Sen çalıya nasıl giriyorsun öyle? Hayır! Ulan Allah'tan eksi yemedik. Ulan ben kötü oynamaya başlamışım, değil mi? Doğru da herkes biliyor. Öldürdüm. Allah bunları. Hak etti değil mi? Abi hesaplaşma kaldı. Sevmiyorum ben Gerçekten. Hele tek hesap. Savaş topu gireceğim. Ulan dibimde de sinek uçuşuyor ya. Knockout. Soygun! İyi bir karakter lazım bana. Emz.
I'm only here for the
Emz'i alayım burada. Ne yapalım, başka karakter <laughs> yok. Hangisi güçlü hangisi güçsüz bilmiyorum ki, daha yeni başladım. Roblox kim? Ana benim ismimi koymuş.
So overpowered about this.
<laughs> Ben de Roblox'u çok seviyorum.
Try my new perfume.
Oğlum vallahi hepsini ben temizledim ha. Bir şeye yaradığınız yok.
Take a chill pill.
Hayır!
I'm only here for the trophies.
Arkadaşlar sinek uçuşuyordu. Sineklere tükürüyorum ben de. Vallahi öldüm ben.
I can finally breathe again.
Bir kişi burayı korusun. Kasaya hücum!
That angle.
Kasaya hadi. Özel gücünü kullan. Özel gücü Emz'in kötü ya. Emz'in kötü özel gücü.
Chill pill.
Arkadaşlar bu arada Emz'in özel gücü ne işe yarıyor? Yorumlarda yazar mısınız?
Time for a detox.
Yes! Ulan tek kasaya saldıran ben miyim? Gelseniz oğlum şuraya. Ben mi uğraşacağım bunlarla? Ulan en az canlı olan benim. Gerçekten 161 canım var. Bak bütün kasayı ben patlattım. He, elmaslar benim.
Try my new perfume.
Aa! Ölmeseydim belki de yenmiştim. Bizim kasanın canını sekti.
Abu.
Bizim kasayı azaltamamışlar ki. <laughs> Görsen bakayım.
Chill pill.
Hayır abi %7'si kaldı. %7'si kaldı, dalın direkt.
Hashtag winning. Try some zombie by me.
Yürü git.
Tıs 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 diyor. Arkadaşlar ben bu arada o efendim dur videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar. Eğlenceliydi. Ben yıldız oyuncu olmuşum. Yuppi!
I'm only here for the trophies.
MZ'ymiş. Brawl Pass. Ben Brawl Pass açamıyorum ki. Brawl Pass kaçta bitiyor? Merak ettim. 50'de bitiyor. Efsaneve. Bu bir bot. <laughs> Rastgele star hediyesi.
Yok.
<laughs> Ne diyor? <laughs>
Abi de baksana bir bak sana bir şey göstereceğim.
Göster.
Sen bak Gizem bak.
Did someone here unfollow me? Try some
Ürkütücü değil mi?
Zaten onun hareket ettiğini kimse bilmiyordu da.
Evet.
Zaten tek
Yok. Sinek. Git lan sinek.
üstüme niye vuruyorsun lan?
Sinek var. <laughs>
İneğin
Arkadaşlar bir de sinekte iki tane şey var.
I'm so gonna win everything.
Hayvan ismi. Bir sinek.
Time for a detox.
Şey at inek.
Arkadaşlar bu arada Ertuğrul da Brawl Stars oynasın mı? Ertuğrul Brawl Stars oynamasını istiyorsanız bu videoya güzel bir like bekliyorum.
Hadi hadi.
Hadi dalın kasaya. Kasaya hücum.
Özel gücünü kullan.
Özel gücü kötü bunun.
Arkadaşlar canı gidiyor.
Acaba böyle ölünce nasıl konuşuyor?
Try my new perfume.
Allah'ım saklandığım yere bak ya. Bir tane cin kalmış ona saklanıyorum. Hayır bul geldi. <laughs>
Can I oof?
Hayır abicim.
Araba fren tutmuyor.
Araba fren tutmuyor.
Time for a detox.
Hayır lan %26.
Alacağım lan bu maçı.
Serious?
Gelir.
Anne.
Did someone here unfollow me?
Arkadaşlar bu arada yorumlarda istediğiniz oyunları oynayacağım. Yani istersen Squad Busters gelsin, PUBG gelsin, bilmem ne gelsin falan yazabilirsiniz. Patlattım! <laughs> Kaç milyon elmas? Oha, maçta öne çıkmışım. Eğlenceliydi, gene yıldız oyuncu oldum. Ulan ismini Kit koymuş ama 8 bit. <laughs>
Hashtag winning.
Kit. Ya PUBG'de kit dolduruyoruz ya.
Yok. Bir de bu oyunda Kit var.
Oh, did someone here unfollow me?
Kedi.
Job.
Arkadaşlar bir tur daha atalım, ondan sonra kapatayım videoyu.
Vah! Ay.
9 dakika olmuş zaten.
Bakalım kim çıkacak.
Hatta 10 dakika falan. Samek. <laughs> Oo, Emzer var.
Ya şu 7
Say she's too wrapped
Yıldız oyuncu
numara çıktı.
up in herself.
ben gene olacağım.
Hashtag haters. Try some zombie. Totally not getting a friendship bracelet.
Oo.
I'm only here for the trophies.
Berat'la aynı olmuşuz. Lan faresi oğlum.
Make yourself. Hashtag I'm so gonna win everything. Hashtag win. Totally not getting a friendship bracelet.
Var mı?
They say she's too wrapped up in herself.
Değil mi lan?
Hashtag haters. Try some zombie by me.
Bu Emz'in de mermi doldurma hızı var ya.
Hashtag I'm so gonna win everything. I'm like feeling so attacked.
Orada da bir tane Emz var, gördüm onu.
Totally not getting a friendship bracelet.
Ben gene maç yıldızı olacağım, bu belli. Abi ama oyunda 3 tane Emz var.
Follow me?
Ne yapayım?
Hashtag I'm so gonna win everything. I'm like feeling so attacked right now.
Brawl Stars. Arkadaşlar bu arada bizim sınıfta herkes Brawl Stars oynuyordu. Ondan ben de Brawl Stars oynuyorum.
Hashtag I'm so totally not getting a friendship bracelet.
Ulan yenildik kesin.
Gel lan buraya.
Bizim kasanın canı hala %100.
I'm only here for the trophies. I can finally breathe again.
Alamazsınız lan bu kasaya. Öyle kaçarsınız. Ben en iyisi şu özel gücü hiç kullanmayayım. Çünkü yerim her türlü belli oluyor özel gücü kullanınca.
Hashtag I'm so gonna win everything. Hashtag stop the hate.
Dal lan onlara.
I can finally like your next post.
Ha! <laughs> Aa. Bu arada pusu güzel miydi be? <laughs> Arkadaşlar bu arada PUBG'de bir tane şeyli yer var.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Wow.
Zombili bir yer var, tamam mı? <laughs>
Tamam.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Zombi sizi kovalayınca kriz geçiriyorsunuz. Yeneceğiz Lan. 9, 8, koş kasaya. 6, 5, 4, 3, 2. Kasanın canı daha demin çok güzel.
Ya %31.
<laughs>
Gel lan.
Bir şey diyeyim mi? Hiç kimse benim taktiği bulamamış hala lan. Berat yıldız oyuncu oldu.
Not from that angle.
Allah Allah. <laughs>
I'm so overpowered.
O biricik boyla yıldız oyuncu mu olmuş ya?
Ya.
Bir şey geldi bana ama. Ve 8 bit.
Hop.
Destansı.
Ya.
Ben bunu aldım gitti ya. Lan iyi mi alsaydım ya? Dynamike. <laughs>
Arkadaşlar bir de Dynamike.
Hepsi neden star yıldızından oğlum ya?
Arkadaşlar bir de Dynamike AFK bırakıyor adamı. Lan Edgar alsan ya.
169 elmas abart.
En sondaki.
En sondaki. Aa bak baz.
Diving dynamite!
<laughs>
Obey the rules!
Bak dur bir dakika bir dur. Bunun içinde göz var bak.
Squeak.
Şu bak.
Gördüm.
Görüyor musun bak?
Gördüm.
Arkadaşlar bir de PUBG'de öyle bir kriz
Draco.
şey var ki.
Çüş Draco.
Draco. Ej, ejderhası var, onun ejderhası var.
Sus. Ertuğrul. Bak arkadaşlar duydunuz mu? Bak duydunuz hepiniz.
Gel lan.
Arkadaşlar görüşürüz. Videoyu bitiriyorum.
Gel lan buraya.
Hatta dur şeyle bitireyim.
Ama siktimin çocuğu gel.
Ne diyorsun lan?
Lan buraya. Abi de ben hani havada yatıyoruz ya, onu öğrendim.
Ha ben de.
Bak.
<laughs>
Yapış lan.
Görüşürüz. Abi Brock'la bitirelim videoyu.
Ooh, you got destroyed.
Ben Brock seçmeden de alırım. Arkadaşlar görüşürüz. Bye bye.